Arkadaşlar merhaba. Sevgili arkadaşlar, son videoda birinci dönem kayıtlarının ne zaman başlayabileceği ile ilgili bir takım bilgileri verdikten sonra, daha doğrusu bir takım tahminlerimizi söyledikten sonra henüz kayıtlar başlamadan ve tabii ki ders seçimi de yapmadan ders çalışmaya başlamak isteyen bir arkadaşımızın sorusuna cevap vermiştik. Ve orada arkadaşımız zaten kalan ortak derslerini göstermişti, yazmıştı. Dolayısıyla buna göre hangi derslere çalışmaya başlaması gerektiğini belirtmiştim. Bu arada arkadaşlar videoyu balkonda yapıyorum. Bu yüzden zaman zaman trafik gürültüsü gelirse kusura bakmayın. Ve hatta çocuk sesleri. Evet, e, şimdi yine ders çalışmaya başlamak isteyen ama ders seçimini nasıl yapması gerektiğini, hangi derslere çalışması gerektiğini bilmeyen arkadaşlarımızdan daha detaylı bilgi isteyenler var. Şu an bakın ekranda görüyorsunuz. Selin bunu ifade etmiş. Ben ders seçiminden önce çalışmaya başlamak istiyorum ama hangi derslere çalışacağımı bilmiyorum. Alt dönemlerden seçmemiz gerekiyormuş. Nasıl oluyor o demiş. Ben de şimdi arkadaşlar bu videoda tam bu soruya cevap vereceğim. Büşra da aynı şeyi söylüyor bu arada. Ee, ki bu durumu yaşayan daha başka birçok arkadaşımızın da olduğunu biliyoruz. Evet, şimdi bunun yolu nedir? Arkadaşlar bunun yolu aslında açık öğretimin <clears throat> pardon haftalık ders çizelgesini tanımaktan geçiyor. Ki şu anda ekranda arkadaşlar bakın haftalık ders çizelgesini görüyorsunuz. <clears throat> Bunu nereden buldum onu da söyleyeyim. Bu aslında açık tercih uygulamasını kullanan arkadaşlarımızın elinin altında. Açık tercih uygulamasında arkadaşlar bakın bu bilgiye ulaşmanın birkaç yolu var. Bir, diploma notu hesaplama kısmında, ikincisi de duyurular kısmında arkadaşlar bu ders çizelgesini bulmanız mümkün. Ee, ben ders çizelgesi üzerinden giderek durumu size şöyle izah etmeye çalışacağım. Öncelikle çizelgeye bakıyoruz. Türk Dili Edebiyatı, Din Kültürü, Tarih, İnkılap Tarihi, Coğrafya, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, Felsefe ve Yabancı Dil ve ardından Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü olmak üzere ders grupları var. Ders grupları diyorum çünkü arkadaşlar açık lisede dersler dönemliktir biliyorsunuz ve dönemlik olduğu için her bir ders grubundan en az iki dönem, en fazla sekiz dönem karşınıza birer ders gelir. Ve bu açıdan baktığımızda bakın en başta Türk Dili Edebiyatı ki orada bir yıldız işareti var. Onun anlamını hepiniz biliyorsunuz. Bu dersler evet ortak dersler, zorunlu dersler ama Bu arada hem mesleki açık öğretim hem de açık öğretim lisesi için geçerli bu tablo. Bu ortak derslerin, zorunlu derslerin içerisinden Türk Dili Edebiyatı dersi muaf olunamayan tek derstir. Daha, daha doğrusu sekiz derstir. Tam da bunu işte açıklayacaktık. Türk Dili Edebiyatı çünkü birden sekize kadar arkadaşlar bakın dönemler ilerliyor. dokuzuncu, onuncu, on birinci, on ikinci sınıf yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve sekizinci dönem şeklinde ilerliyor. Ve Türk Dili Edebiyatı'ndan her dönem beş kredilik bir ders karşınıza çıkıyor. Yine hemen onun altında din kültürü ve ahlak bilgisi birden sekize kadar bütün dönemlerde iki kredilik bir ders olarak karşınıza çıkıyor. Aslında tarih için de aynı şey söylenebilir ama nasıl oluyor? İlk üç yılda yani ilk altı dönemde ikişer kredilik tarih dersi karşınıza çıkıyor. Ama yedi ve sekizinci döneme gelince orada inkılap tarihi şeklinde dersin devamı yine karşınıza çıkacak. Çıkıyor daha doğrusu. Ee, diğer dersleri atlıyorum, aradakileri en alta doğru geliyorum ve yabancı dilde de benzer bir durumun olduğunu görüyorsunuz. Yabancı dil dersi de ilk iki dönem beş kredilik, sonraki dönemlerde dörder kredilik olmak üzere her dönem yine karşınıza bir tane yabancı dil dersi çıkıyor. İngilizce ki çoğunluk İngilizce alıyor. Bazen tabii ki yabancı dil olarak Almanca veya Fransızca da seçenler olabilir. Evet e, ve arkadaşlar bakın bu tabloda bir de belli dönemlerde karşınıza çıkan dersler var. E, bu derslerin içerisinden coğrafya, matematik, fizik, kimya, biyoloji. Arkadaşlar bu dersler ilk dört dönemde yani dokuz ve onuncu sınıflarda ortak ders, zorunlu ders ama ondan sonra o derslerin artık zorunluluğu kalmıyor. Yerini seçmelilere bırakıyor. Felsefe ise on ve on birinci sınıfta yani üç, dört, beş ve altıncı dönemlerde karşınıza ortak ders olarak çıkıyor. Sağlık bilgisi ve trafik kültürü dersi ise sadece bir ve ikinci dönemlerde karşınıza iki dönem sadece çıkıyor ki zaten hani ehliyet alan, ehliyet kursuna giden, ehliyet sınavına giren arkadaşlarımızın kolaylıkla geçebileceği bir ders. Ee, bir tek kitabı var. Birinci üniteden birinci dönem, ikinci üniteden de ikinci dönem dersi olarak sorumlu oluyorsunuz. Evet arkadaşlar bakın e, ders tablosu bu ve dolayısıyla siz bu ders tablosu içerisinde yolunuzu kaybetmemek, yolunuzu bulmak için Öncelikle bu ders tablosunu evet aklınızın bir kenarında tutacaksınız. Ya da dediğim gibi elinizin altında var zaten, açıp bakacaksınız. Ama bir de bakmanız gereken diğer bir yer var. O da nedir? Sisteme gireceksiniz arkadaşlar ve orada kendi derslerinize bakacaksınız. Başarılı olduğunuz dersler ve başarısız olduğunuz, muaf olduğunuz ders bilgilerine bakacaksınız. Arkadaşlar başarılı olduğunuz dersler zaten tamamlanmıştır, bitmiştir. Muaf olduğunuz dersler de zorunluluk kalktığı için artık onlara dönmenize gerek yoktur, zorunluluk yoktur. Dolayısıyla siz başarılı dersler ve muaf derslerden sonraki derslere yöneleceksiniz. Yani şu an dönemi üç olan, beş olan ya da ne bileyim yedi olan bir arkadaşımız, e, neden birinci dönem demedim? Çünkü dönemi bir olanın seçeceği dersler zaten burada belli. E, ama üç olan, beş olan arkadaşlarımız ne yapacaklar? Başarılı derslerinden sonra onların devam dersi varsa işte onlarla devam edecekler. Örneğin Türk Dili Edebiyatı bir, iki, üçü verdin. Senin toplam dönemin beş ve dolayısıyla dört ve beşi, Türk Dili Edebiyatı dört ve beşi alman gerekir. Ve dolayısıyla onlara çalışman gerekir. Ee, ya da dönemin diyelim ki evet dönemin beş, e, din kültürü derslerinden sadece dört tanesini vermişsin. E zaten döneminde beş, beşinci dönem Türk Dili Edebiyatı, pardon din kültürü dersini alacaksın. Dolayısıyla ona çalışman gerekir. Felsefe daha önce e, bir, bir ve ikiyi almışsın. Yani felsefe üç ve dördüncü dönem derslerini almışsın. E sırada felsefe üç var beşinci dönem dersi olarak. E, dolayısıyla ona çalışman gerekir gibi. Bu verdiğim örnekleri arkadaşlar bakın ben hızlı hızlı anlatmış oldum. E, gerekirse videoyu biraz yavaşlatıp ya da bir daha dinleyerek anlamaya çalışın. E, sistemi anlamakta zorlanan arkadaşlar için bunu söylüyorum. E, sonuç itibariyle aslında bütün mesele şu ders tablosunu tanımaktan geçiyor. Bu ders tablosunu tanıdıktan sonra zaten işiniz son derece kolaylaşıyor. Ha bu arada en alta bakın tablonun en altına ben ortak dersler toplam kredilerini yazmışım. yirmi dokuz birinci dönem, yirmi dokuz ikinci dönem, yirmi sekizer üç ve dördüncü dönem, beş ve altıncı dönem on beşer kredi ve yedi ve sekizinci dönemde on üçer kredi. on üçer kredi. Toplam elli sekiz tane dersin kredisi toplamda yüz yetmişi buluyor. İşte zaten bu nedenle diyoruz ki eğer ki sadece ortak dersleri hiç kalmadan ve iyi notlarla geçerseniz hem arkadaşlar iyi bir diploma notunuz olur hem de tam yüz yetmiş kredide mezun olmanız mümkün olur. Ama Özellikle matematikten ben zorlanıyorum, geçemiyorum ya da İngilizceden ben zorlanıyorum, geçemiyorum diyorsanız arkadaşlar o zaman seçmeli derslere ihtiyacınız var. Seçmeli derslerde de e, hani zaten karşınıza sistemde çıkar. E, orada arkadaşlar dönem dönem birinci dönemden ikinci dönemden itibaren başlar yavaş yavaş ki özellikle üç, dört, beş ve altıncı dönemde seçmeli dersler yoğunlaşır ve siz size uygun olan seçmeli dersleri seçerek kredilerinizi bu şekilde yüz yetmişe tamamlayabilirsiniz. Ki e, yani seçmeli derslerle ilgili yine şu kaba bilgiyi vereyim. Kabaca şu bilgiyi vereyim. Türk Dil Edebiyatı beşinci dönemden itibaren arkadaşlar seçmeli Türk Dil Edebiyatı bir dersiyle başlıyor. sekizinci döneme kadar dört tane seçmeli Türk Dil Edebiyatı dersi var. Din kültürünün seçmelisi yok arkadaşlar. Ee, onun dışında tarih beş ve altıya paralel şekilde seçmeli tarih bir ve seçmeli tarih iki beş ve altıncı dönemlerde var. Yani döneminiz beş ve altı ya da yedi ve sekiz olduğunda artık seçmeli tarih dersi seçmeniz mümkün. Yine hani dört dönemde biten coğrafya, matematik, e, kimya, fizik ve biyoloji derslerinin de beş, altı, yedi ve sekizinci dönemlerinde seçmelileri var. İsteyenler onları da seçebilir. Bunun dışında ha tabii Hazreti Peygamber'in hayatı diye bir seçmeli dersimiz daha var. Ee, arkadaşlar eskiden sanat tarihi vardı, işletme vardı, ekonomi vardı, girişimcilik vardı. Ha demokrasi ve insan hakları var. Ee, ama bu derslerin bir kısmı maalesef ki kaldırıldı. Yani işletme kaldırıldı, ekonomi kaldırıldı bildiğim kadarıyla. Son yıllarda artık e, soru da gelmiyor. Kitapçıklarda da yer almıyor. Tabii bu siz seçmediğiniz için de olabilir. E, seçilmediği için de olabilir. Bu konuda herhangi bir e, suçlamayla bunu söylemiyorum. Aslında bence kesinlikle herkesin tabii kitabi bilgi değil de hayatı için öğrenmesi gereken bilgiler. Ekonomi, eskiden ev ekonomisi e, dersi vardı mesela. E, şimdi de arkadaşlar aslında hani finansal okuryazarlık gibi bir takım konular son derece revaçta. Bunlara bir giriş mahiyetinde o ders pekala seçilebilirdi ama seçen olmadığı için kaldırıldı muhtemelen. Evet, e, hem açık öğretimdeki haftalık ders çizelgesinden hem de nelere çalışmanız gerektiğini nasıl göreceğinizden, nasıl tespit edeceğinizden bahsettik. Ee, daha fazla hayat dersine girmeden burada noktayı koyalım. Sevgili arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.